Merhaba arkadaşlar, Feride gidiyor mu? Songül'ün gerçek yüzü ortaya çıkacak mı? Emir'in kararı ne olacak? Hepsini sizlere anlatacağım. Öncelikle Narin ve Kemal mutlu olsun diyorsanız beğen butonuna basalım, sayımızı görelim. Feride her şeyi Emir'e anlatmaya karar verecek ama buna cesaret edemeyecek. Bu yüzden de bir mektup yazacak. Emir tüm gerçekleri öğrenecek ve büyük bir şok yaşayacak. Kemal de Kumru'nun yaptıklarına daha fazla dayanamayacak ve tüm gerçekleri anlatması için Kumru'yu Narin'e götürecek. Cemre de suçlarından kurtulmak için akli dengesi yerinde değil raporu aldı. Emir evlenmekten vazgeçecek. Emir bundan sonra çocuğu ile birlikte yaşayacak. Çünkü Emir Feride'nin anlattığı gerçeklere inanamayacak. Feride'nin annesiyle işbirliği yapması Feride'yi yalancı bir duruma düşürecek Emir'in gözünde. Bu yüzden de Emir evlilikten vazgeçecek. Tabi Feride bu duruma şok olacak. Bu durumu kabullenmesi biraz zor olsa da mecburen kabullenecek. Emir bundan sonra bebeğiyle mutlu bir şekilde yaşayacak. Umarım başka bir sorun çıkmaz. Sizler de bu duruma sevindiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz.